Evet arkadaşlar, birinci yaz mevsimi turnuvasına hoş geldiniz. Budur be. Epey kalabalığız. Kaç kişi var bilmiyorum. Onu artık turnuvanın sonunda öğrenmiş olacağız. Şimdi ilk kapışmayla başlıyoruz arkadaşlar. İlk kapışma Afacan Deniz vs Kanbek. Afacan Deniz burada mı?
Afacan Deniz.
Yok mu?
Bir gol bir ya.
O zaman Kanbek direkt olarak üstüne çıkıyor. İkinci eşleşme. Büyük ihtimalle bu da yok. Gloxinia burada mı?
Buradayım hocam.
Ha, Gloxinia vs Beelzebub Furkan. İkinizi sahaya davet ediyorum. Evet arkadaşlar, turnuvanın konsepti iki tarafta dörder Beyblade getirdi ve şimdi iki tarafta birer Beyblade'i banlayacak. İlk olarak Gloxinia sağ tarafta Furkan'ın yani Beelzebub'ın bir Beyblade'ini banlayacak. Kanka istediğin bir tanesini banlayabilirsin.
Tamam.
Evet, Furkan'ın bir Beyblade'i banlandı. Şimdi Furkan Beelzebub banlıyor.
Kanka bunu banlıyorum.
O da Twisted Tempo'yu banladı. Şimdi iki tarafında 3 Beyblade'i var. Sıralamaya koyabilirsiniz. İki tarafta Beyblade'lerini yerleştirdiyse birinci Beyblade'leri gösterebilirsiniz. Biraz daha şöyle aşağıda. Heh. Sen de kan göster. Evet, sol tarafta bir Death BD var. Sağ tarafta bir Stock Eagle var. 3, 2, 1 fırla deyince atıyorsunuz. Fırladı atıyorsunuz. 3, 2, 1 fırla. Bir defans, bir de dayanıklılık türü Beyblade. Bakalım hangisi kazanacak. Toplamda 2 puan alan üst tura çıkacak arkadaşlar.
Her puan kritik yani.
Aynen öyle. Bu arada şunu şimdiden söylüyorum. Final Bo 5, onu söyleyeyim. 3 puan alan kazanıyor finalde.
Oğlum benimki oynuyor lan, niye?
Kan seninki harbiden ha.
Niye öyle oldu?
Beelzebub'ın Beyblade'i.
Ama sende bir
BD biraz sallanmaya başladı. Eagle daha sağlam görünüyor.
Aynen. Sağlam. Gel hareket et.
Allah Allah.
Abi seninkinde dengesizlik var ya.
Hangisi alacak kıl payı bu arada? LAD'ye girdi ve Gloxinia 1-0 öne geçiyor Eagle'ıyla. Şimdi ikinci tur, ikinci Beyblade'leri gösterebilirsiniz.
İşte klasiğin gücü.
Sağ tarafta Hades Kerbecs, sol tarafta
Hades Kerbe.
Saramanda Dragon.
bir Synchron Beyblade var.
Saramarak Dragon.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz. 3, 2, 1 fırla. Synchron sağlam görünüyor vuruşlar. Hades dağının içinde kaldı.
Oğlum benimki niye dengesiz dönüyor?
Synchron'un altında bir EVD var.
Dönüş çemberini düzgün takmadım büyük ihtimalle o yüzden.
Dönüşen bir düzgün takılmadığı için şeye kütle merkezi oynuyor.
Evet. O şey
Oluyor bu arada.
Oğlum ben
maçtan sonra bir bakarız.
Benim Sinkron da öyle biliyor musun?
kaybedeceğim lan.
Evet öyle öyle.
Ya sinkronlarda o olay var ya.
Onlar bir de parçanın takıldığı yer az bir şey serbest oynuyor o yüzden.
O şey dengesizlik mi diyor?
Evet.
Kanka ama onun dayanıklılık türü olduğu için daha sağlam durması lazım.
Saldırı türlerinde bence daha çok şey.
Furkan gidiyor mu lan?
Kanka anlamadım. Garip.
Abi bu senkroncuların başta elenme şeyi nasıl bir şey ya, delireceğim.
Tamam işte klasiğin gücü.
Kafa yormayacaksın. Bu adamlar bunu boşuna mı yapmış abi?
Beyblade ruhu sadece.
Senkron mekron ne iş ya?
Tabii oğlum.
Abi sen biz çünkü bu gözler Begirados'u Begirados.
Evet.
Onların senkroncuları
Önemli olan atan kişidir.
Artık karşılaşmanın sonuna doğru geldik.
Önemli olan atan kişi.
Hadi. Hadi abi. Patlarım.
İkisi de kıl payı gidiyor.
Hades Kerbek kazanırsa patlarım.
Ne olacak? Ve Furkan skoru 1-1 yaptı. Kıl payı kazandı. Şimdi son karşılaşmaya geçiyoruz. Üçüncü Beyblade'leri gösterelim. Sol tarafta yine bir Sinkron var. Sağ tarafta Warrior SDD var. Hangi modda kullanacaksın?
Savunma modunu kullanacağım.
Savunma modunu alıyor. Evet, şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Hangi taraf puanı alırsa o üst tura çıkacak. 3, 2, 1 fırla.
Fırlamadı.
Atıcı hatası, bunu tekrar edeceğiz. Şimdi üçüncü turun tekrarına geçiyoruz. 3, 2, 1 fırla. Oo!
Berabere.
Sinkron'dan güzel bir atak geldi ama burada beraberlik geldi.
Benimki sıradan çıkmadı mı? Ha, tamam neyse tamam.
Burada beraberlik sayıyoruz bunu. Şimdi tekrar edeceğiz bu turu tek bir daha. 3, 2, 1 fırla. Ve bir miss shot geldi artık ikinci hatadan kaynaklı ikinci hata.
Ay be.
O yüzden puan Furkan'a gidiyor.
Umut alsana şunu.
Evet arkadaşlar, şimdi çeyrek finalle videoya başlıyoruz. Öbür karşılaşmaları çekmedim çünkü hem hava çok sıcaktı. Telefon kapanıyordu biliyorsunuz benim telefonu. Onun dışında bir de çok fazla kapışma vardı. Ondan kaynaklı oraları çekmedim. Çeyrek finalden başlıyoruz. İlk çeyrek final eşleşmesi Beelzebub vs Shadow Blader. Evet arkadaşlar, bu arada çeyrek finalden önceki eşleşmeleri de açıklamaya koyacağım. Kimin ne zaman kime elendiğini oradan görebileceksiniz. Ben bu arada son 16'da elendim. Hakan eledi. Neyse, sol tarafta Beelzebub var. Sağ tarafta Shadow Blader var. Şimdi Shadow Blader Beelzebub'ın bir Beyblade'ini banlıyor. Şurada Beelzebub'ın Beyblade'leri.
Bunu mu?
Evet, 230'lu aynısını yaşadım.
Bunu oynama fırsatım olmadı bu arada.
230'lu kule banlandı. Şimdi Beelzebub Shadow'un Beyblade'ini banlıyor.
Kanka Doğu'yu eliyorum.
Ve burada da kule banlandı. Şimdi Beyblade'lerinizi kutuya koyabilirsiniz. Evet, iki tarafta Beyblade'lerini hazırladıysa birinci Beyblade'leri göstersinler. Biraz daha aşağıda gösterelim. Sol tarafta Death BD var. Sağ tarafta da Death BD var.
Oo.
Birebir aynı. Bakalım ne olacak. 3, 2, 1 fırla.
İyi olan kazanacak.
Furkan'ın Death BD'sinde Metal Facebolt var.
Kırmızı.
O yüzden orada bir farklılık var. Bakalım nasıl etkileyecek bu karşılaşmayı.
Evet, sarı gibi.
Birinin vidası tam tutulmamış.
Kükrüyor, kükrüyor.
Ben vermedim.
Comeback. Benim sende metalim var.
Bana sol atıcı versenize ya. Umut sol atıcını versene.
Ben de bu kombolar nereden geldi?
Umut sol atıcını versene.
Evet, karşılaşma ufak ufak ilerliyor. İki dayanıklılık türü olduğu için maalesef uzun sürüyor. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Atsınlar mı?
Atsınlar tabii ki de.
Abone de olsunlar.
Geldi Veysel'den. Büyük taktik geldi. Sanırım Furkan'ın Death BD'si maçı kazanmaya doğru gidiyor.
Var iki tane.
Ve Furkan 1-0 öne geçiyor. İkinci Beyblade'leri gösterin arkadaşlar. Gösterin. Sol tarafta bir Sinkron var. Sağ tarafta Nemesis var. Bir atak türü, bir de dayanıklılık türü. 3, 2, 1 fırla. Sinkron sola dönüyor bu arada. Nemesis de atak türü. Metal Flat var altında herhalde. Ne var altında? CS varmış pardon. Quadring Spike. Sağlam vuruşlar geliyor.
Hadi be ya.
Furkan'ın Beyblade'inde EVD olduğu için bir LED göreceğiz orada.
Olabilir lan.
Yavaşlıyorlar.
CS daha hızlı devrilecektir. Artık karşılaşmanın sonuna doğru gidiyoruz.
Semih.
Ve Furkan 2-0 karşılaşmayı kazanıyor ve yarı finale çıkan ilk Beyblader oluyor.
Helal olsun.
Eyvallah.
Sol tarafta Arador var. Sağ tarafta Egrez var. İkisi de Beyblade'lerini ortaya koydu. Şimdi Egrez Arador'un bir Beyblade'ini banlıyor.
Bunun altına bakabilir miyim?
Bekle, senin sıran gelecek. Sakin ol. Sakin.
Ben olsam kuleyi banlarım.
Evet, Egrez Gravity'yi banladı. Şimdi Arador banlıyor.
Korkuyor. Ben de
Arador da kuleyi banladı. Şimdi Beyblade'lerinizi kutuya koyabilirsiniz. İki tarafta Beyblade'lerini sıraladıysa birinci Beyblade'leri görelim.
Yenerse onunla
Sol tarafta bir Sinkron var. Sağ tarafta Gravity Destroyer var. Ama atak türü. Sinkron sola, Gravity de sola dönüyor.
Ben de sağa çevir. Ben de sağa Sağa çevir.
Fırlat deyince Gravity sağa dönmeye karar verdi.
Tamam. Sağ.
3, 2, 1 fırla. Ve Sinkron'la 1-0 Arador öne geçti. İkinci Beyblade'leri görelim. İkinci Beyblade'leri görelim. Görelim kanka. Sol tarafta yine bir Sinkron var. Sağ tarafta ne var göremedik. Bir spiral var. Alt kısmı. Rubber flat. 3, 2, 1 fırla. Oo!
Sinkrom sahanın dışına yuvarlandı ve skor 1-1 oldu. Şimdi üçüncü Beyblade'leri görelim.
Yok.
Sol tarafta yine bir sinkron var.
Şimdi
Sağ tarafta bir garip bir Beyblade.
evet bitmiş olabilirim.
3, 2, 1 fırla.
Oh, Serdar.
Ve Arador 2-1'lik skorla yarı finale çıkan ikinci Blader oldu. Sol tarafta Lumen Flower, sağ tarafta ise Folklore var. Bakalım hangisi kazanacak? İkisi de Beyblade'lerini ortaya koyarsa biz de görelim.
Ben direkt bunu eledim abi, bakmıyorum.
Kanka biz de görelim mi Beyblade'leri? Ondan sonra. Şimdi Folklore Lumen Flower'ın bir Beyblade'ini banlayacak. Ve neyi banladı? Ne o?
Dragon Blue Boost Disc.
Bir sinkron banlandı orada.
Bro.
O tarafta da bir sinkron daha banlandı. Şimdi Beyblade'lerinizi sıraya dizebilirsiniz. İki tarafta Beyblade'lerini sıraladıysa birinci Beyblade'leri gösterebilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta, biraz daha aşağıda gösterir misin? Sağ tarafta bir sinkron, sol tarafta ise bir tempo kule var. Twisted kule daha doğrusu.
Kendini atma, kendini atma, kendini atma.
3, 2, 1 fırla. Folklore sanki bir tık avantajlı gibi görünüyor şu an için.
Yoksa kendini dışarı atıyor bence.
Ama işler stamina'ya giderse sıkıntı yaşayabilir.
Ha, gibi kısa bir uç var.
Sen bana üstten mi alttan mı vuruyorsun? Ben seni üstten eziyor muyum?
Çok fazla temas görmüyoruz demir demir aslında. Şimdi ikisi de yavaşlamaya başladı.
Hayır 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 hayır, devam et, devam et, devam et, yıkılmadan yıkılma.
Sinkron acayip gitti.
Yıkılma, hayır hayır hayır, yıkılma, hayır. Hayır hayır, devam et, devam et, dön, hayır.
Ve Twisted Kule 1-0 öne geçiyor. Lumen Flower 1-0 önde. Sol tarafta bir Duo BD. Sağ tarafta ise bir yine Sinkron var.
Midfake mi o?
Verdim.
3, 2, 1 fırla.
İlk temas olabilirdi.
Aha. Aa.
Lumen Flower'ın duosu o kadar yeni ki tıpkı bir Rapidity gibi görünüyor.
Kotas Roll sponsorluğuyla.
Şimdi öyle bir dedin ki sanki Kotas çakma satıyormuş gibi oldu, anladın mı?
Yok, Kotas'tan aldım.
Gittim kanka, gittim. Dragon'u çok yavaşlattım, kendi kendine durdu.
Ömer bu turnuvayı
Duo BD sağlam görünüyor.
Yavaşlat yavaşlat. Verdim amına.
Armor 230'u keşke buna taksaydın ha.
Sinkron
Olabilirdi.
maalesef o kadar sağlam değil.
Her şey daha bir şey bitmedi.
Folklore çoktan inancını kaybetti ve sanırım kayba doğru da gidiyor.
Yok, bitti abi.
Ve Lumen Flower 2-0'lık skorla yarı finale çıkan 3. Blader oldu. Sol tarafta Twisted, sağ tarafta Hakan var. Hakan beni elemişti. Bakalım bu turda da aynı performansı sergileyebilecek mi? Şimdi Hakan Twisted'ın Beyblade'lerinden bir tanesini banlayacak.
Orada Oray'ın demiri.
Ben de yaptığı gibi 230'luk kuleyi banladı. Şimdi Twisted Hakan'ın Beyblade'ini banlayacak. 3 saniyen var. Ve Nemesis <clears throat> banlandı. Şimdi Beyblade'lerinizi sıraya dizebilirsiniz. Evet, iki tarafta Beyblade'leri dizilse birinci Beyblade'leri göstersinler. Biraz daha aşağıda. Sağ tarafta Spiral var. Sol tarafta ise Dragon'lu bir Synchron var. Bakalım hangisi kazanacak. Synchron sola dönüyor. Spiral zaten biliyorsunuz sağa dönüyor. 3, 2, 1 fırla.
Geliyor mu?
Tık. Haydi spiral.
Oo! Synchron çok sağlam vurdu ve 1-0 öne geçti. Twisted 1-0 önde. Şimdi ikinci Beyblade'leri görelim.
Böyle kanka duvardan
Sol tarafta bir Twisted var. Sağ tarafta Death Castle Cobra var. Beni çok fena elemişti. 3. Destek geliyor arka taraftan. 3, 2, 1 fırla.
Hadi MVP'im.
Aa! Ve Twisted 2-0'lık skorla bu karşılaşmayı kazanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yarı finallere geçtik. İlk karşılaşma Beelzebub vs Arador. Sol tarafta Beelzebub var. Sağ tarafta Arador var. İkisi de bu turnuva için ekstra çalıştılar. İkisi de kazanma konusunda epey iddialı. Büyük sözler verildi. Ortaya ruhlarını koydular. Bakalım hangisi kazanacak? Şimdi sağ tarafta Arador, Furkan'ın yani Beelzebub'un bir Beyblade'ini banlayacak.
Hadi Kerem yaparsın Furkan.
Erkeklik yap hadi.
Kanka zaten kombolarım benimkinden iyi.
Hadi.
Benimkinden iyi.
Hadi.
Ve 230 kule banlanıyor.
Sen var ya sen. Sen var ya.
Şimdi Furkan banlıyor. Furkan da Begirados muydu o?
Killer King Dragon'u aldı.
Neydi o?
Killer King Dragon.
Kanka erkekliği unutma.
Killer Kin'i banladı. Şimdi Beyblade'lerini sıraya dizebilirsiniz. İki tarafta ilk Beyblade'lerini hazırladılarsa göstersinler. Biraz daha aşağıda. İsimlerini söyleyeyim, ben hiç bilmiyorum bunları.
Begrados'a karşı Begrados.
Begiredos, Begiredos.
İki Beyblade, iki aynı Beyblade. Tamamen aynılar bu arada. Parça parçasına kadar. Aynı. Bakalım hangisi kazanacak. Kerem'in yani Arador'un Begirados'la çok iyi anıları yok. <laughs> Furkan ise yeni yeni buralara geldi. Bakalım ne olacak. 3, 2, 1, fırla.
Oh, her şey olabilir.
Kovalamaca.
Terse döndü durum.
Oo! Arador 1-0 öne geçiyor.
Begiredos.
Şimdi ikinci Beyblade'leri görelim.
Kardeşi kardeşe kırdırıyorlar.
İsimlerini de söyleyin abi, hiç bilmiyorum.
Reviser Salamander.
Kanka Saramanda Dragon EV'de.
3, 2, 1, fırla.
Sniper geliyor. Başarısız. Geri tepme çok olmaz.
Hangisi kimin lan? Yeni olan seninki herhalde.
Şey almayacak.
Oy yendim. Aynen benim.
1-1 oldu skor ve üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz.
Bu maçı sabaha kadar yapacağız bu arada.
Üçüncü Beyblade'leri gösterelim.
Bu maçı sabaha kadar yaparız bu arada.
Sol tarafta Death BD, sağ tarafta ise Gravity var. Bakalım sonuç ne olacak?
Furkan aldın aga.
Beraberlik olursa bir daha dönüyoruz mu?
Evet.
Komboları.
Hayır. Tekrarlanıyor. Bir daha beraberlik olursa baştan diziyorsun.
Oo, sabaha kadar yapacağız o zaman.
Hayır. İkinci beraberlikte baştan diziyorsun.
Abi temizleme.
3
Dur lan.
Furkan sakin abi.
3 2 1 fırla.
Haydi.
Oh.
Oh saldırı deniyor.
Hayda.
İyi saldırılar ha.
Oh. Ah be, daha olmaz.
Ama var ya BD çok iyi yerde kaldı bu arada.
Yan gitti biraz ama. Kanka Samit lazım.
Abi ben bu maçı istemiyordum işte ya.
BD banlasaydın dedim sana.
<laughs>
Allah Allah.
Ben bir sigara içeyim geleyim anca biter zaten.
Kule de bunu alıyor kanka.
Biraz dayanıklılığa gidecek bir maç olacak.
Kerem bunu alıyor musun?
Kanka berabere kalırız ya da BD alır.
Lan video çekiyor değil mi?
Yani ben kötüyüm şu an biraz.
230'a karşı daha mı avantajlı olur?
Evet. LAD'si daha iyi abi diye 230 alırdı.
Ya dengesini de bozabilir de zor. Aa,
Spin Steel de atamıyorum kanka, kaybettim ya.
Ufaktan geldi.
İyi kötü başladı ama avantaja sahip olmalı lazım.
Ufaktan Aa topladın abi biraz.
Adamın kombosunu ben düzenledim bir de, biliyor musun?
Doğru, bu arada doğru söylüyor.
<laughs> Beni yenecek.
Aynen. Hep aynı muhabbet ya. Adam kendi topuğuna sıkıyor. Oğlum sen oyunculuğu bırak
Ekran yok.
Kanka ben antrenörlüğe transfer olacağım.
antrenörle tam antrenörlüğe gir.
Lan izle izle.
Ben Zidane gibi kariyere Zidane gibi devam edeceğim.
Evet. Artık karşılaşmanın sonuna doğru geldik.
Yaz iyi geldi ha.
Büyük ihtimal beraber olacak bu arada.
Bakalım kim kazanacak.
Foto finish'e gidecek. Dikkatli bakın.
Beraber olabilir.
Kıl payı. Ve
BD.
Hayır, beraber
Nasıl?
berabere bitti.
berabere.
Beraberlik geldi.
Abi değişelim.
Şimdi bu maçı tekrarlıyoruz.
Oho, sabah kadar yapacağız.
Değiş BD ya. Hayır hayır.
Bu tekrarda berabere biterse bir tane Beyblade seçiyorsunuz.
Tamam.
Yok yapmam bu sefer yapmam.
Sana bir KO atayım mı? Sana bir KO atayım mı?
Şimdi bu
Hadi.
<laughs>
karşılaşmanın tekrarını yapıyoruz.
Furkan aga sen de.
3, 2, 1 fırla.
Hadi.
Ay yakındı.
Oh!
Çok iyi.
Ya Summit olsa atıyordum.
Çok iyi sahanın içinde kalmaya çalışıyor.
<laughs> Summit olsa atıyordum ya.
Samit lazım.
<laughs>
Artık Gravity de yavaşladı. Tekrardan o stamina karşılaşmasına dönüyoruz.
Sen ya.
İleri saramıyoruz mu gidiyor ya?
Evde video çekerken öyle oluyorum biliyor musun? Diyorum ki keşke şurası ilerlese ya.
Ya oğlum yenmem lazım ya.
Kanka değişelim de şu Beyblade'leri bir.
Yok değişmeyelim.
Bir değişelim de.
Değişmeyelim, ben alacağıma inanıyorum.
Bir tane Beyblade seçiyorlar abi.
Diyorum oğlum senin komboların benimkinden iyi diye.
Zaten işte başa bir koyacak ya o yani.
Yok ben bunu alacağım istiyorum. Bunu almak istiyorum. Sabaha kadar yapalım ama.
Yok oğlum değişelim ya.
Yo yo. Ya hadi dengesi bozulsun ya.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır, şu an senin için daha iyi bu arada.
Ha kauçu şeyi yukarısı mı vuracak?
Senin de eğilmen daha iyi, spin steel atamıyorum kanka.
Evet, bir de ters dönüşe karşı değil.
Hep demir olarak.
Bir sesi güzel birisi varsa bir şarkı markı söylesin ya, telifsiz.
Let's go Dani, evet.
Ne oluyor?
LAD'ye girdi, LAD'ye girdi.
Biz söylersek telif olmaz herhalde abi, ben öyle düşünüyorum.
Hadi.
Evet, karşılaşmanın sonuna doğru geldik.
Hadi beraberlik ya, lütfen ya.
Hayır.
Hangisi alacak?
Lütfen beraberlik ya.
Ve
Beraberlik. Beraberlik.
beraberlik geldi.
Değiş, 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 değiş.
Şimdi bir tane Beyblade seçecekler ve o Beyblade'de kapışacaklar.
Değişmeyelim ya.
Kim kazanırsa artık o olacak.
Kerem. Aldım.
İki tarafta Beyblade'lerini seçtilerse göstersinler. İsmini de söyleyin.
Oo, Begirados, Dragon sana.
3, 2, 1, fırla.
Oha ya, ya oha ya. Oha ya.
3, 2, 1, fırla.
Oha ya, ya.
Gel adamım benim be. Adamım benim be.
Furkan finale çıktı.
Samit sağ lazım.
Of.
Bir şey söylemek ister misin? Bu turnuva için çok hazırlandın.
Kanka valla yemin aynen aşırı hazırlandım ve benim çek kanka.
Şerefsizsin.
Benim kombolarımı Kerem yaptı.
Big launch attırdı.
Valla buradan teşekkür ediyorum. Hakkı yenmez. Benim kombolarımı o yaptı.
Sen bir şey demek istiyor musun? Pişman mısın?
Yok değilim, Furkan kazandı. Ben
Eyvallah agam benim.
Yine kazanamadın bir turnuvayı.
memnunum değil, hiç sıkıntı yok. Kardeşim kazandı.
Kerem, Samit sağ mı lazım?
Eyvallah eyvallah.
He?
Samit sağ mı lazım gene?
Samit sağ lazım kanka. Samit sağ lazım.
Peki tripoda niye vurdun?
Kanka tripoda yanlışlıkla oldu ama bak şu test atışını izle. Bak test atışını görüyor musun?
Şimdi ikinci yarı final karşılaşmasına geçiyoruz. Sol tarafta Twisted, sağ tarafta Lumen Flower var. İki yakın arkadaş. Bakalım hangisi kazanacak? Büyük ihtimalle kaybeden kazanan için, kazanan da kaybeden için çok fazla bir duyguya girmeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi Lumen Flower, Twisted'ın Beyblade'lerinden bir tanesini banlayacak. Sanırım kule banlanacak gibi orada yine 230.
Zor.
Kazananı kesinlikle vurmuyoruz arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Zor. Ne kadar düşünme vaktim var?
3 saniye. 1, 2 ve 230 elendi. Şimdi Twisted banlıyor. O da Duo BD'yi banladı. Şimdi Beyblade'lerinizi sıraya koyabilirsiniz. İki tarafta Beyblade'lerini hazırladıysa birinci Beyblade'leri görelim. Biraz daha aşağıda görelim. Sol tarafta bir Synchron, sağ tarafta ise Phantom türü bir atak var. 3, 2, 1, fırla. Ve Twisted Synchron ile beraber çok kolay bir şekilde 1-0 öne geçti. Şimdi ikinci Beyblade'leri görelim.
Stall denedim de olmadı.
İkinci Beyblade'leri görelim. Biraz daha aşağıda görelim. Görelim artık.
Kuş sıçtı lan sahaya.
Sağ hani?
Aa. Lakus sıçtı.
Hayda.
Dışa mı sıçtı, içe mi sıçtı?
<laughs> Dışa dışa.
Twisted'ın tarafına sıçtık yoksa kazanacak mı?
Geldi. Hayır.
En azından kafasına
Oğlum yaz bir şey diyeceğim. Bokun seni şuradan sıyırması da harika olay var. Sahaya sıçtı oğlum kenarına.
Sol tarafta Twisted var, sağ tarafta bir Synchron var. Kanka kalsın şu an, yapacak bir şey yok.
Comeback dikkat. Ölme.
Hazırsanız 3, 2, 1 fırla.
Ah riskliydi.
Yakındı. Ve vuruş geldi. Lumen Flower skoru 1-1 yapıyor. Son Beyblade'lere geçiyoruz. Üçüncü Beyblade'leri görelim. Sol tarafta bir Phantom Attack var. Sağ tarafta kule var. Twisted biraz sıkıntıda. Bakalım ne olacak?
Burada ne olacağını bilemiyorum.
3, 2, 1 fırla. Ay.
Stol.
Oluyor belki olur. Çok sola girdi ama.
Kule kovalamaya çalışıyor.
Ay yakındı.
Dur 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 yani.
Summit lazım ya.
Sen de benim
yakalayacak. Yakaladı.
Yakın. Kule resmen dayanıyor.
Bir daha yakalayacak. Dur.
Kalmayı başardı.
Daha hızlı yakalayamaz.
Daha yakalamaz. Da hiç bozmadım stolu ya. Temas etseniz mi?
Evet, ufak ufak çarpışmalar başladı. Şimdi ne olacak?
Cevap.
Ve Phantom kazanıyor.
Kule yıkılıyor.
Twisted finale çıkan ikinci Blader oldu. Birazdan final karşılaşmasıyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, finalden önce üçüncülük karşılaşmasıyla karşınızdayız. Sol tarafta Lumen Flower var. Biraz önce Twisted'a kaybetmişti. Sağ tarafta ise Arador var. O da Beelzebub'a kaybetmişti. Şimdi üçüncülük için kapışacaklar. Arador Lumen Flower'ın bir Beyblade'ini banlayacak. Kuleyi direkt olarak banladı. Şimdi Lumen Flower'da banlama sırası. O da Gravity'yi banlıyor. Şimdi Beyblade'lerinizi sıralayabilirsiniz. İki tarafta Beyblade'lerini sıraya dizdiyse birinci Beyblade'leri görelim. Sol tarafta bir DOBD, sağ tarafta Killer King Dragon var.
Killer King Dragon.
Sola dönüyor Synchron. 3, 2, 1 fırla. DOBD yine kenarlardan dönüyor.
Bu raflarda var. Hiçbir işe yaramaz.
Sağlam vuruş geldi ama duvar kurtardı.
Onun için alabilirsin. Hala oyunun en iyi dayanıklılık parçası.
Yine bir dayanıklılık kapışması görüyoruz.
Lazım bu arada.
Abi ya Summit sağ lazım.
Summit sağda daha mı kapışıyorlar?
Evet. Daha kolay dışarı çıkıyor.
Çarpışmıyorlar ki dışarı çıksınlar kanka.
Onun evrimi.
Titriyor lan Killer King.
Abi neden sadece şarkının etkisi
BD midfake mi? Güzel. Güzel.
O güzel.
Güzel.
Şimdi biraz daha sakinleştiler. Ama bu dayanıklılık kapışmaları gerçekten sıkıcı oluyor, yorucu oluyor.
Bir bak istersen. Ben şahsen çeviriyor olmasam izliyor olmasam doğru mu?
Eren nerede lan? Oğlum sen Furkan beni eledi, birinci olacaksın.
Bir yorumun var mı?
Ben üçüncü olacağım.
Karşılaşmalar çok sıkıcı gidiyor.
Evet. Bizim çarpışmalar daha iyiydi bu arada. Keşke onları çekseymişiz.
Ben de Pegasus
Kesin öyle olacak. Lan
Manyak oğlum, deli bu herif.
Adam baksana bıraktı telefonunu takılıyor. Adam Instagram'da Reels kaydırıyor. O kadar sıkıcı bir kapışma.
Harbi oğlum hadi ya.
Şimdi berabere bitirirler.
Beraber bitmez mi?
Fantezi kombosunu iyi gömüyor. Hadi EWD. Hadi Semih. EWD Semih'ten almıştım.
Arador'un benden bir parçası var orada.
Yat aşağı artık lütfen artık hadi.
Ve Killer Ken 1-0 öne geçiriyor Arador'u.
Dragon aldı ya.
Şimdi ikinci karşılaşma. Beyblade'leri görelim önce.
Bir ara öyle bir şey.
Sol taraf ne var beyler?
Reviser Salamander.
Dragon Ifrit'le Reviser.
Reviser Salamander.
Neydi lan?
Salamander.
Tamam. 3 2 1 fırla. Oo!
Oğlum
Lumen Flower skoru 1-1 yapıyor. Şimdi üçüncü Beyblade'leri görelim. Takma kanka Allah aşkına. Sol tarafta Phantom var. Sağ tarafta Begrados var.
Begirados.
Bakalım sonuç ne olacak?
Yenildiğim şey.
Bence.
Kerem sen de alamazsan bozuk bomba karşı.
Hazır mısınız? 3, 2, 1 fırla.
Aferin Ferdi.
İkisi de atak türü bu arada. Oo! Kerem resmen dalga geçerek sahanın dışına yolladı. Ve bu turnuvanın üçüncüsü oluyor.
Gel.
Alkış.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Teşekkür ederim her şey için. Semih'e EWD için teşekkür ediyorum.
Şimdi final karşılaşmasına geçiyoruz. Şimdi final karşılaşmasına geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? Sol tarafta Beelzebub, sağ tarafta Twisted var. İkisinin Beyblade'leri de ortada görüyorsunuz. Şimdi Twisted Beelzebub'un bir Beyblade'ini banlayacak. Ve direkt kule banlandı. Orada da bir sinkron banlandı yine.
Kerem gel.
Şimdi Beyblade'leri sıraya diziyoruz. İki tarafta Beyblade'lerini sıraladıysa birinci Beyblade'leri görelim.
Boom.
Biraz daha aşağıda ortada. Evet, sağ tarafta bir Phantom, sol tarafta.
Saramanda Dragon EV'de.
Ha, stollar.
Şimdi birinci çarpışmayla başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar biraz önce söyledim, siz duymamış olabilirsiniz. 3'te bitiyor bu. 3 puan alan kazanıyor.
Tamam. Yeniden dizme var yani.
Biliyorsunuz yani. Yeniden mecbur dizeceğiz. 3, 2, 1 fırla.
Fake attı. Fake attı. <laughs> Bediran fake attı.
Evet, Phantom epey bir yaklaştı ve vuruşlara başladı.
Kaybettin galiba.
Synchrom epey bir kötüledi. Phantom kazanmaya çok yakın.
Hala stolluyor.
Hala stolluyor ya. Bedir'in parçaları bozuk ama.
Ve
Sola mı dönüyor?
Hadi vur lan. Vur lan. Aldın lan. Aldın lan.
Dur lan.
çok zor dayanıyor Synchrom.
Oo.
Çok zor dayanıyor ama sağ taraf Twisted 1-0 öne geçti.
Beraber.
Sol tarafta bir Death VD var. Sağ tarafta Twisted Kule var.
Biz de atıyoruz. Biz de atıyoruz.
3, 2, 1 fırla.
Olmuyor.
Ve sahanın dışına gidiyor. Skor 1-1 oldu. Şimdi 3.
Bir şey teklif edeyim mi? Finale özel 3 olan kazansın mı?
Beyblade'leri görelim. Öyle zaten.
Öyle zaten.
Şimdi yine 3. Beyblade'leri de görelim.
Sen ne kadar marjinal bir adamsın.
Beyblade'lerin isimlerini söyler misiniz?
Kanka Begredos Begredos RF.
Reviser Orochi 230 Metal Ball.
Okey. 3, 2, 1 fırla. Wow! Begirados sahanın dışına yolladı ve Beelzebub 2-1'lik skorla öne geçiyor.
Kanka gel Kerem.
Şimdi Beyblade'leri tekrardan dizecekler. İki tarafta Beyblade'lerini tekrardan dizdi. Birinci Beyblade'leri görelim.
İsimlerini de alalım.
Oğlum bilmişiz lan harbi.
Begirdos, Begirdos, RF.
Revised Rochi E230
Biraz önceki karşılaşma değil mi bu?
Çözmüşüz Furkan'ı.
Evet. Bakalım Furkan tekrar kazanabilecek mi? Eğer kazanırsa finalin şampiyonu, daha doğrusu turnuvanın şampiyonu olmuş olacak. 3, 2, 1, fırla!
Hadi bakalım geliyor mu? Sen?
Ve Furkan kazanıyor. 3-1'lik skorla. Bedirhan'ın eli havada kaldı.
Aslanım ya.
Sağlam. Artık bize satıyorsun parçaları.
Eyvallah. Eyvallah.
Görev tamamlandı yeter.
Arkadaşlar gel Kerem.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar Kerem'e gerçekten teşekkür ediyorum. Benim kombolarımın hepsini Kerem yaptı. Aynı şekilde bana çok yardımcı oldu ve bu turnuvaya kazandım. Aynı şekilde Birden kardeşim de çok sevdiğim bir kardeşim.
Beni de yendi.
Vallahi çok iyi.
Bizi sevmiyormuş.
Burada dostluk kazandı. Hayır, burada dostluk kazandı. Hiç, ben birinci, ikinci, üçüncü yok.
Mükemmel bir açıdan çekiyorum bu arada.
Burada gerçekten çok eğlendik. Gerçekten güzel bir turnuvaydı. Ayrıca Semih'e de teşekkür ederim.
Budur be. İşte bu be. Arkadaşların gücü ya. Hala dönüyor bu arada. Çok güzel.
Adam beni de
Güzel animasyon.
Evet arkadaşlar, bugün yine bir turnuvanın sonuna geldik.
Şey beni bitirdi ya.
Aslında biz birazdan bir turnuva daha yapacağız. Onu da arkadaşlar Derin Beyblade kanalından izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Videoya like atmayı unutmayın.